Ya beyefendi, işim var, acelem var diyorum. Hala bekletiyorsunuz ya. Şu ürünlerimi geçin de artık ben bir gideyim ya. Baksanıza sıra bir... Allah. Oğlum sen niye dibime kadar girdin? Allah'ım ya, sıra falan birikti. Burada biri dans ediyor, biri dibime kadar girmiş. Ben ne yapacağım ya? Buradan almam gereken şeyler, onları alıp çıkmam gerekiyordu ya. Ama çıkamıyorum buradan. Şuna sorayım. Kanka ya, buradan nasıl çıkacağız? Valla çok yardımcı oldun yani, konuştuğun dili anlamıyorum ama öğreneceğim, emin ol bu dili öğreneceğim kardeşim, tamam mı? Biz kendi artık çabalarımızla çıkacağız buradan ya. Şuralardan atlayalım, buraya zaten bir sürü bir şeyler dökmüş, süt mü dökmüşler, ne yapmışlar ya? Oğlum oyuncaklara bakın. Ya çok güzeller. Bundan bir tane alsam mı acaba? Ama buradan bir çıkmam lazım. Önce çıkayım. Sonra tekrar geleyim yani çıkışı ama ölmeseydim iyiydi. Vallahi burası nasıl market ben anlamadım ya. Her şey dökülmüş. Ne siliyorlar ne temizliyorlar ne bir şey yapıyorlar. Baksanıza ayağım değdi an direkt ölüyorum yani. Siz düşünün, o kadar pis. Oğlum şunlardan içecek mi veriyordu? Bisküvi falan bir şeyler. Versene ya, niye vermiyorsun ki? Yolda giderken yerdim yani, güzel olurdu böyle. Yine aklıma bak, yine yemek geldi ya. Yine yemek <laughs> geldi aklıma. Burada acaba hamburger falan var mıdır ya? Kanka sen niye öldün kanka? Allah'ım ya, yemek deyince mi şey yaptı acaba? Yemek deyince bayılıyor herkes valla. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Allah oğlum, şurada lavlar falan var. Burası nasıl market ben anlamadım ki ya. Ama iyi geçti çocuk ha, helal olsun, tamam. Ben de öyle geçeceğim ama şurada dikkat etmem lazım. Burada herkes yanıyor valla, çok korkunç. Aa, az kalsın ayağımın ucu değiyordu. Oğlum biz zaten buradan gelmedik mi? Şu aradan niye geçmedim ben ya Allah'ım ya. Sabahtan beri parkur yapmaya çalışıyorum. Neyse şuradan devam edelim artık, geldik buraya kadar ya. Hadi kankalar, nerede kaldınız? Valla beraber gitsek aslında iyi olur, böyle kalabalık gidince iyi oluyor. Herkes birbirini bekliyor. Kanka ben sana bir şey sormadım ya, sen niye beni çevirip bir şeyler anlatıyorsun? Ben kendi yolumu kendim bulacağım zaten, bana falan deyip duruyorsun. Anlamıyorum yani hiçbir şey. Tamamdır, buraya da geçtik. Oğlum buraya da su basmış dolmuş ya. Ne dökülmüş buraya. Ha tamam, şuradan geçeceğiz ya. Buraya tünel yapmışlar. Yine yolu uzatmak için var ya, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ya. Atlasam mı? Atladım valla. Oğlum nereye geçtik? Boyutlar arası geçiş yaptık galiba. Oo, içeriye böyle bir yere girdik ama anlamadım. Allah oğlum burası itekliyor bize, itekliyor. Oğlum nereye girdik biz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden girdik ki buraya? Ama buraya girmesek de başka çıkış yolu yoktu ki, mecbur girdik, ne yapalım? Şuradan da geçelim hemen, bakalım burada ne varmış. Burası galiba havalandırma boşluğu ya. Tamam ya, şimdi çözdüm. Oğlum buradaki demirler bile paslanmış yani, o kadar bakmamışlar ki. Buradan bir an önce çıkmak istiyorum, yoksa hasta olacağım, mikrop kapacağım kesin ya. Nereye geldik? Al işte, suyu geçmek için bir saat yol geldik tünelden. Ya Allah'ım yine bu konuşuyor. Tamam kanka anladım. Meyveler, sebzelerle bir şeyler dokunmama diyorsun, anlamadım. Ama ben acıktım ya, biraz şuradan üzüm alayım bari. Bir tane alsam şuradan.
O, vermiyor musunuz? Bir tane elma alayım o zaman. Onu da vermiyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar ya. Aç karnına parkur yaptırıyorlar bize. Bence var ya bu oyunu beni sınamak için yapmışlar ya. Her yerde meyve var, sebze var, yiyecek bir şeyler var. Ama hiçbirine dokunamıyorsun. Bildiğin seni sınıyorlar ya böyle. Acaba ne kadar dayanabilirsin, sabredebilirsin diye. Allah. Ha, şeker var. Oğlum bari şeker verin bir tane. Küçücük bir şeker ne olacak ki? Onu da vermeyin. Onu da vermeyin tamam ya. Oh no, evet oh no. Şeker vermiyorsunuz çünkü. Yemek yemek katına doğru mu gidiyoruz? Yoksa bana böyle geliyor? Allah vallahi gidiyoruz galiba. O zaman bir tane hamburger yesem mi acaba? Bir tane yesem mi? Oo, McDonald's var, Burger King var, Taco bile var. Allah'ım ya. Karnım çok aç biliyor musunuz? Ama oyuna da devam etmemiz lazım. Ne yapsam ki? Bir kere bakayım. Şöyle bir kere daha bakayım. Tamam bir daha bakmayacağım ya. Tamam. Allah'ım hamburgerlere bakın ya. Hamburgerlere bakın. Ama şurada bir tane hamburger alsam ya da tamam onu düşünme Nurefix. Nurefix yemek düşünme. Bakma o tarafa bakma Nurefix, bu tarafa bak. Valla ben galiba dayanamıyorum. Bir ısırık alacağım şuradan ama bir tane ısırık alacaktım sadece. Bundan sonrasında yemek düşünmeden devam etmem gerekiyor ya. Yoksa hemen yanıyorum arkadaşlar. Yemek düşünmeyeceğim artık oğlum. Niye? Oo, herkes ölmüş ya. Oğlum ne yaptınız ya? Tamam hadi bekliyorum, gelin hadi bekliyorum ya, beraber gidelim, tamamdır. Valla yemek düşündüğüm zaman yanıyorum direkt arkadaşlar. Bu da sonra düşünmeyeceğim. Kanka burayı nasıl geçemiyorsunuz ya? Burayı çok kolay aslında. Değil mi kankiler? Tamam hadi bekliyorum bak. Vallahi bekliyorum ya. Tamam. Ha oradan da atla. Tamamdır, oradan da atladınız. Allah vallahi birini daha kaybettik. Tamam bundan sonra devam ediyoruz artık. Buraya yine yol çalışması mı kazmışlar, bir şey yapmışlar. Tuhaf tuhaf. Şuradan hemen geçelim kapımızdan. Bakalım burada ne varmış. Burada düğme var bir tane. Onların üstüne atlıyor. Oo, burası çamaşırhaneden kaçış şeyine benziyor. Çamaşırlar falan var orada. Tamamdır, buraya da geçtik. Checkpoint'imizi de aldık. Oo, bunlar neymiş ya? Bunlar bigudi. Bunlar bigudi galiba. Aynen, saçları kıvırcık yapmak için. Bunlar çok tatlı oluyor ya. Şuradan da atlayalım hemen. Şuradan da atlayalım. Makyaj malzemelerinin olduğu yere geldik. Oo, makasa dikkat edin bak. Dikkatli geçin oradan. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Bunlar da ruj olması lazım. Aynen, bunlar da ruj. Buralardan da atlayalım şöyle güzelce. Oo, bu sonuncusunun rengi çok güzelmiş. Pembiş pembiş. Şu kapılardan da geçelim bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet. Lazer çıktı. Tamamdır, buraya geçeriz ya. Burası zaten kolay. Ama burası birazcık... Allah. Oğlum ya tam kaygan gibi diyecektim. Kaydım düştüm ya. Tamam olsun. Bir daha deniyoruz şu anda. Herkes birden öldü burada ya. Herkes döküldü vallahi. Ne olduğunu anlamadık. Allah. Ya oğlum azıcık bir şey değdi ya. Ne olacak sanki ondan? Allah ya tipe bak. Nasıl ölmüşüm. Tamam hadi bir daha deniyoruz şimdi. Şurada kanka biraz dikkatli geçin ya. Baksanıza herkes ölüyor. Da bunlar niye bu tarafa geliyor?
Oğlum ya ben ters tarafa gidiyormuşum ya. Zaten geçmişim burayı ya. Oradan gidip checkpoint almışım, Allah'ım yarabbim. Sonra da fark ettim. Ben de diyorum bunlar niye bana doğru geliyorlar ya. Kimse de beni söylemiyor bana bunu. Uyarmıyor da. Neyse olsun, o 2-3 kere geçtik oraya, artık yapacak bir şey yok. Belki bitirdiğim zaman bana 2-3 tane hamburger verirler. Aynı bölümü 2-3 kere geçtiğim için. Hadi kankalar sizi bekliyorum bak, çabuk gelin. Beraber oynayalım burayı. O önemli burası bak. Ciddi yerlere geliyoruz artık. Böyle önemli yerlere geliyoruz. Zorlaşabilir yani. Buradan kapalı giriş. Tamamdır. Şuradan aşağı ineceğiz o zaman. Buradan aşağı inelim. Şuradan. Aa parka bakın ya. Oyun parkı da çok güzel. Kanka geç buralarda geç. Burası oyun parkı ya. Allah baksanıza ya, top havuzu falan. Çok keyifli değil mi buralar? Şuradan da geçelim hemen. Valla buralar çok kolay ya zaten. Hiç ne engel var ne bir şey var. Dümdüz geçiyoruz buralardan. Tamamdır ama keyifliymiş burası ya, böyle oyun parkı gibi. Keşke gerçekte de olsa ya. Gerçekte de olsa böyle gidip oynasak falan. Vallahi çok güzel duruyor rengarenk. Şuradan hemen o kaydırak var. Hadi gelin tren yapacağız. Tren yapacağız, beraber atlayacağız. Hadi bakalım. Oo Allah. Allah oğlum. Kankalar. Kankalar ben kaldım burada. Allah Allah çıkamıyorum. Allah topların arasında kaldım. Oğlum yardım etsenize. Ha, oh, ha, tamam çıktım. Oğlum ya tamam ya, vallahi çok korktum içeride kaldım diye. Tamam da şu toplardan da atlayalım. Oo yine oyuncaklara geldik. Oğlum ya oyuncaklara baksanıza. Şu oyuncağa bakın, çok güzel değil mi? Oo burada da ördek varmış. Allah. Oğlum ya sadece bir tane dokunacaktım. Ya ne güzel <laughs> dokunacaktım, sevecektim ördek varmış diye. Burada git dokundum diye öldür diye hiçbir şey ellemiyorum. Tamam gidiyorum ya. Market çalışanların yüzünden. Yine ne kanka ya ne. Orada bir oyuncaklara bakacaktım. Hemen dokundum diye öldürdünüz beni ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Hadi kankalar gelin, devam ediyoruz buradan. Bak burası labirent ha, burası tek başınıza gidemezsiniz burada bak. Bekliyorum ben sizi. Hadi geçin kapıdan gelin bu tarafa. Oğlum gelseniz hadi ya, sizi bekliyorum. Bak buradan. Oğlum hala gelmiyorlar ya. Kankalar buradayım ben. Heh tamam. Şuradan doğru gideceğiz. Bak bu taraftan gideceğiz. Ben yolu biliyorum. Yani inşallah biliyorumdur. Bakayım biliyor muymuşum? Oo vallahi biliyormuşum ya. Vallahi biliyormuşum. Ben bu işi yapıyorum arkadaşlar. Şuradan checkpoint'imizi de alalım. Oo burada burası deposu galiba. Aynen burası depo. Şuradan şuraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız. Tamamdır ya, buralar kolay herhalde. Allah. Oğlum niye düştüm ben? En alt kata düştüm yanlışlıkla. Tamam dur bir daha çıkıyoruz şuradan. Şuradan çıktık, buradan da çıktık. Oğlum bunun orası... Allah. Oğlum yine düştüm aşağıya. Bunun orası niye bu kadar açık? Vallahi çıkamıyorum ki buradan. Oo.
2,000 years later.
Tam çıkacağım derken boyum yetmiyor ya. Baksanıza Allah'ım sabahtan beri uğraşıyorum ya. Oh vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Hepsi beni bekliyor. Hepsi beni bekliyor. Buradan da çıkacağım. Tamam Allah. Oğlum boyum yetmiyor. Ha? Oh vallahi buradan da çıktım. Oh be sonunda ya. Vallahi sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar. Vallahi hepsi bu saçma sapan parkuru kim yaptı ya? Kim yaptı burayı? Boyum yetmedi ki, kaldım küçük orada.
Galiba geliyoruz yavaş yavaş, sonunda hissediyorum. Allah'ım buradan düşersem bir de oho çok kötü bir şey olur. Düşünsenize böyle hayali bile çok kötü. Aşağı bile bakamıyorum, o kadar korkunç ki. Zaten çok zor çıktım. Allah'ım ya, kısa boylu olmanın şeyleri, dezavantajları. Vallahi çok kötüydü ya. Neyse tamam, hadi devam edelim. Hiçbir şey yokmuş gibi devam edeceğim şimdi yoluma. Ama kısa boylu olmasaydım da buradan geçemezdim herhalde, baksanıza. Tamamdır, buradan checkpoint'imizi de alalım. Oo, şurada bir tane sırat köprümüz var. Hiç ebele öbele yapma yani, ben gördüm zaten ne yapmamız gerektiğini. Şuradan bir geçelim şöyle. Bu sırat köprüsü birazcık kalın bir köprüymüş. Tamamdır, sıkıntı yok. Şuradan hemen geçelim, kapımızdan da geçelim. Vallahi az kaldı hissediyorum ya. Ama var ya, şuradan yemek yemediğime o kadar çok üzülüyorum ki. Bir tanecik hamburger ısıttırmadınız ya. Vallahi çok kötüsünüz. Ama ben buradan çıkınca yemek yemesini bilirim. O bir sürü hamburger, pizza falan her şeyi yiyeceğim, görürsünüz. Oo, burada da kapı kilitli. Kapı kilitli. Şaşırdık mı arkadaşlar? Hayır, tabii ki de şaşırmadık. Şuradan geçecekmişiz. Şu buzluğun olduğu yere gidecekmişiz. Allah oğlum, burası nasıl buzluk? Etler hep bozulmuş. İğrenç kokuyor burası. Vallahi midem bulandı. Kusacağım şimdi. Kanka buraya geçince geçtik der misin? Ben nefesimi tutuyorum. Ben nefes alamıyorum şu anda. Oh be, geçtik orayı sonunda. Allah'ım ya, burada da var bozuk etler. Ya çok kötü kokuyor buralar. Allah. Oğlum niye yandım ben şimdi? Tam atlayamadık. Bir daha deneyeceğiz şimdi. Bir daha deneyelim hemen. Allah Allah. Vallahi burası iğrenç kokuyor ya. Allah. Oğlum bu kutulara atlanmıyor mu? Anlamadım ki ben.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı.
Sabahtan beri bütün parkuru geri döndüm arkadaşlar. Oradan geçilmiyor. Buraya gelmemi söylediler. Buradaki kapı açılıyormuş dediler. Vallahi burayı da açamadım ya. Biz galiba oyunu burada bitirmek zorundayız. Vallahi çok üzgünüm buradan kaçamadığım için. Ama oyun bug'a girmiş, bozulmuş. O yüzden geçemiyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum bak yine kapanış yaparken önüme geçiyorlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.